Merhabalar efendim. Topraktan ve Kitaptan programına hoş geldiniz. Bugün Bandırma'nın Pehlivanlar Köyü Erikli'deyiz efendim. Ya bizim güreşmeye falan niyetimiz yok ama bu yönüyle çok ünlü bir köydeyiz. Erikli Köyü'nde ne konuşacağız? Temel meselemiz şu. İnsan hayatında aile ilişkileri, akrabalık ilişkileri, çoluk çocuk, ana babalık, bütün bunlar kadar önemli bir yer tutan son derece önemli bir ilişki üstüne konuşacağız. Arkadaşlık konusunu bugün burada konuşacağız. İnsanlar neden arkadaş sahibi oluyorlar? Yokluğunda ne sıkıntı yaşıyorlar? Niçin önemli? Bunların hepsini bu köyde insanlarla konuşacağız. Görüşmek üzere. Çok arkadaşın var mıydı be amca?
Sekiz. Vardı bak, on iki kişilik askere gittik, iki kişi kaldık.
Cenab-ı Allah arkadaşını iyi seçtirsin insana.
Olur diyorsun. Altan ailesinde kavga çıkartıyoruz.
Kötülük göreceğiz ki bu yanda iyiliğin iyi olduğunu bir kıymetini bileceğiz.
Ne oynardık, ne oynardık da sancak kurardık, sallanırdık.
Kıymet abla.
Söyleyeyim mi sana neler oynar?
Söyle söyle. Merhabalar teyzeciğim. Nasılsın?
İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız?
Adın ne teyzeciğim?
Fatma Tütüncü ben.
Fatma Tütüncü teyzeciğim. Teyze çocukluğunu hatırlıyor musun?
Bu kadar. Yok be. Çocuk, bak bizim çocukluğumuzda çok fakirlik vardı buralarda. Hiç bilmiyorum.
Hmm. Arkadaşların var mıydı peki?
Ee, varmıştır ya, olmaz.
Ne yapardınız mesela bu köyün, düşün sen genç kızlarından biriydin. Arkadaşların da vardı. Ne yapardınız birlikte abla?
Vallahi ne yapalım, oynuyormuşuktur.
Oynuyormuşuktur diyorsun.
<laughs> Tabii ya.
Keyifli midir insanın arkadaşının olması? Güzel bir şey midir?
E tabii güzel ya.
Ne olur olmazsa abla?
Arkadaşım iyi olursa iyi.
Arkadaşın iyi olursa iyi olur diyorsun.
Allah Cenab-ı Allah arkadaşını iyi seçtirsin insana.
İyi seçtirsen.
Hele hele şimdi olursa.
Anladım. Şimdi daha da zor diyorsun.
Hmm, tabii, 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 tabii.
Eskiden daha kolaydı diyorsun. Peki bir şey anla.
Eskiden bir şey bilmiyorduk ki. Bandırma bilmiyorduk, pazar bilmiyorduk, hiçbir şey.
Peki bir karı kocanın arkadaş olması önemli midir? Ne diyorsun? Yani bir sohbet edebilmek ve bir, bir muhabbetleri sohbet.
E, tabii ya, gene ne kadar olsa gene arkadaş. Arkadaş ya gene evin içinde. Şimdi dede öldü. E, Allah razı, Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin teyzeciğim.
Ne zahmetsin. Ekmeğimi alıveriyor. Bir ekmeğimi aldırtırıveriyorum onu.
Anladım.
Alıyor.
Anladım.
Ha, alıveriyor.
E peki insan yalnızlık çekiyor mu abla o zaman? Nasıl oluyor?
E, daha şimdi anlamadım.
Daha şimdi anlamadı.
Geldiler, gittiler, geldiler.
Geldiler gittiler.
Bakalım bundan sonra hani.
Peki kaç çocuğun vardı abla?
Benim e, dört tane kızım var, bir oğlum var.
Dört kızın bir oğlum var.
Ha.
Onların arkadaşlarına hiç karıştın mı? Yani onunla gitmeyin, bununla bilin.
Vallahi onlara karışmam ben. Herkesin kocası var. Hiç kimseye karışmam.
Hiç kimseye karışmam diyorsun. Torunlar var mı?
Geçinsin.
Torunlar.
Torundan var bak.
Seviyor musun torunları?
Aa, <laughs> sevilmez mi torun? Kendi çocuğundan öne geliyor torun.
Öne geliyor diyorsun. Nasıl oluyor o iş ya abla?
Tabii. Torun daha kıymetli oluyor.
Daha kıymetli.
Şimdi kendi çocuğun cahillik zamana denk geliyor. Yokluk zamana denk geliyor.
Anladım.
Oradan ama şimdi onlar bir tokat vursalar ben...
Peki üzülüyorum diyorsun. Peki o zaman. Te Hadi görüşürüz.
Hadi yeter gay beni konuşturup durma.
Tamam hadi görüşürüz.
<laughs>
Mehmet amca. Kaç yaşındasın amcacığım?
seksen sekiz.
seksen sekiz. Çocukluğunu hatırlıyor musun?
Çocukluğumuzun çok garibanlık geçti.
Arkadaş var mıydı arkadaş?
Vardı, vardı, vardı ama
Ha?
Öksüz yetişmiş ya, dört
çok yokluk vardı.
Yokluk var.
yaşında babası ölmüş.
O şeye denk geldi, Alman harbine denk geldi şimdi.
Oraya geldi. Doğru düzgün çok zor geçti diyorsun.
O kırk elli seneler.
Peki teyzeciğim ismin neydi?
Naci.
Naciye teyzem kaç yaşındasın?
Ben de seksene girdim Ağustos.
seksene girdim. Maşallah Naciye teyzeciğim. Allah sağlık ver.
Sekiz yaş aramız.
sekiz yaş aranız.
Ama o benden sağlam, ben daha hampir.
Sa Aman olur mu öyle? Naciye teyze bir şey soracağım. Sen hatırlar mısın çocukluğunu?
Ee, hatırlarım tabii ne.
Arkadaşın var mıydı Naciye teyze?
Herkes hala daha.
Ha? Hala daha.
Hala daha benim bütün köyü gelen sarım sarım sarılır.
Anladım. Naciye teyze niye sararlar senin elini öyle? Niye seninle arkadaşı seviyorlar seni?
Seviyorlar. Sen iyi olursan herkes iyi olur.
Sen, sen iyi olursan herkes iyi olur diyorsun.
Tabii.
Peki bir insanın arkadaşının olması önemli midir Naciye teyze?
Önemli.
Ha?
Önemli.
Niye?
En çok aa.
Ha?
En çok önemli o, bu hocalar vaaz veriyor. Her gittiğiniz yerde bir arkadaş edinin.
Ne işe yararmış Naciye?
Bir ev yapın. Biri gitmiş her gittiği yere bir ev yapmış.
Evet.
O da birisi de her gittiği yerden arkadaş edinmiş.
Arkadaş edinmiş. O daha o önemli diyorsun.
O kazanmış ama.
O ama o kazanmış diyorsun böyle bir işin içerisine.
Ha, ben fenalık yapmam.
Peki hiç küstüğün arkadaşın oldu mu artık görüşmedi?
Yok yok bir şey.
Hepsini severim diye.
Bundan sonra hiç yok.
Hiç yok diyorsun.
Gayet dünya.
Peki ya sen çocukken arkadaşlarınla neler yapardın Naciye abla?
Ne oynardık ne oynardık da sancak kurardık, aç şurada çınar ağacı var oraya.
Ha, evet.
Sallanırdık, söyleyeyim mi sana neler oynar.
Söyle söyle.
Dedem vardı rahmetlik, dedem de düverdi bizi oynuyorlardı.
Ha. Döver de siz oynuyorsunuz diyor. Vay.
Kovalardı bastonla.
<laughs> Peki arkadaşın olmasa, salıncağa gitsen oynasan zevki çıkar mı abla?
Aa. Ha, hayır hayır.
Hiç zevki çıkar.
Dünyada ve ahirette Allah kimseden yalnız bırakmasın.
Yalnız bırakmasın diyorsun. Şimdi var mı böyle senin yaşıtın arkadaşın oturup sohbet ettiğin, muhabbet ettiğin?
Var geliyor ihtiyarlar var.
Var diyorsun.
Onlar benden büyük birkaç şey var olsun gene olsun.
Olsun gene sohbet edin.
Kardeşle burada, ablam burada, bir üç kardeş.
Anladım. Peki Mehmet amcam da arkadaştan sayılır mı ya? O da arkadaşlık etti mi sana hayat boyunca?
İçimizde büyüdü o bizim.
İçimizde büyüdü diyorsun.
İyiyim, babamın oğlu yoktu. Dört benim hikaye bitmez be ya.
Anladım. <laughs> Anlat, anlat, anlat. <laughs>
<laughs>
Bizim zamanımız öyleydi be.
Ha.
Bu bizim çırağımız, hizmetkarımız.
Bir araya gelemiyorduk.
Bir araya gelemiyordunuz o zaman. Mehmet amca duyuyorsun ama abi kısmını.
Şimdi iyi.
Bak. <laughs>
Ne zaman nikahlanırsan o zaman.
O zaman bir araya geliyordun. Türkçe'de bir laf var mesela. Yani dost kazığı ağır olur diyorlar.
Hayır. Sen iyi olursan alem de iyi olur.
Olur mu öyle bir şey? Sen iyi olursan alem iyi olur diyor.
Sen sen alemi hoş tutarsan o da seni sever. Sen hoş tutmazsan o da haz etmez.
O da seni sever. Ha, o zaman mesela bir arkadaşım var. Ben bazen bakıyorum böyle. Ya seviyorum ama ikide bir geliyor ki abi onu öyle yapma, bunu böyle yapma, şunu da bilmem ne etme diyor.
Hayır, hayır.
Biraz da içim sıkılıyor benim.
O zaman normal, tabii normal.
Normal mi o abla?
Biz birbirimize karışmayız öyle.
Eleştirilmek, biz birbirimize karışmayız diyor.
Rağbet ederiz, yeriz, içeriz, açısız ekmek yeriz, tokusuz anlatırız.
Anladım.
İşte öyle. Yok.
Anladım. Ağzınıza sağlık. Sağ olasınız. Merhaba teyzeciğim. İsmin nedir?
Yılmaz Nar. Erikli Muhtar.
Yılmaz Nar.
Tabii.
Abi senin adın ne?
İsmim Nizamettin Akgül.
Nizamettin abi. Evet. Senin abi?
Benim ismim Yücel İnce.
Yücel İnce. Abi şimdi biz böyle geziyoruz, dolaşıyoruz.
Evet.
İnsanların hayatlarıyla ilgili konuşuyoruz. Buraya da onun için geldik. Bir şey soracağım. Arkadaş önemli mi be abi?
Tabii abi, arkadaş olmazsa hiçbir şey olmaz.
Ne ne olur yani?
Yani arkadaş ne demek ya? Her yerde arkadaş.
Ha, nasıl yani abi şimdi?
Arkadaş ne bileyim nasıl diyeyim yani şimdi nereye gitsek bir yere gideceğiz, önemli bir yere.
Evet.
Mutlaka çok sevdiğimiz bir arkadaşımızı alıp götürüyoruz yani.
Ha, e abi yani ben biraz böyle gıcık bir adamımdır. Ne olur yani tek başına gitsen ne olur yani?
Öyle mi?
Olma mı yani ne?
Yok canım, yalnız olmaz abi bir arkadaş.
Tadı mı çıkmaz abi?
Tabii canım, olur mu yani?
Ha diyor.
Bandırmaya bir yere gideceğiz.
O
Yarım gideceğiz ama yalnız şey olmaz, mutlaka bir arkadaşla gitmek gerekiyor.
bir arkadaşla gidersek daha iyi olur diyorsun.
Tabii canım, tabii tabii.
Böyle keyfi öyle çıkar diyorsun.
Tabii tabii canım, ne yaparsın?
Dar günde, iyi günde arkadaş yanımızda olsun isteriz diyorsun.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Yücel abi asker arkadaşın var mı?
Var. Çok.
Hala görüşür müsün?
Görüşürüz.
Görüşürsün.
Aşağı yukarı on, on, on iki tanesinden falan görüşürüz.
Abi çok ya, on iki bayağı iyi rakam ya. Nasıl korudunuz peki bu arkadaşlığı? Nasıl kaldı?
Ben Hakkari Yüksekova'da askerlik yaptım.
Evet abi. Zor bir askerlik anladım.
Çok, evet. seksen yedi seksen sekizde oradaydım ben.
Anladım.
Fakat e, hep can ciğer oluyorsun. As evet, çok çok farklı bir şey bu.
Kötü gün, kötü gün başka türlü bir araya getiriyor değil mi abi? Farklı, zor oldu mu?
Ger- gerçekten çok farklı. Annenden babandan yakın hissettiğin zamanlar ol, oluyor, oluyor.
Olur diyorsun, olur diyorsun.
Evet.
Benim dedem lokantacıydı abi. Çarşının içinde bir lokantası vardı.
Tabii.
Ben şu kadarlıktan itibaren böyle kapısında beklerdim onun. Buyurun işte kebap var, bilmem ne var falan filan diye.
Evet, evet. Davet ediyorsun müşteriyi.
Davet ederdik müşteriyi. Arada bir çekerdi beni bana. Bak bir soru sorardı. Ben senede birkaç kere arkadaşım var mı derdi.
Tabii canım.
Var dede derdim.
Tabii.
Birkaç tane var.
Yeter derdi. Çok olmasına gerek yok. Ama birkaç tane de derdi böyle sağlam arkadaşım olsun.
Tabii tabii.
Sağlam olacak. Zaten arkadaşlar zaten
İnsanın ihtiyacı oluyor değil mi abi?
Tabii olmaz mı abiciğim?
En büyük bak.
Tabii tabii.
Ya bir derdini ona söyleyebiliyorsun.
Ne demek ya?
Ha, derdi
Efendime bir, bir yere gittiğin zaman onu götürebiliyorsun. Ona söyleyebiliyorsun.
anladım. Abi zor günde önemlidir değil mi
Çok önemli. Çok
Ya ne
arkadaşlık yani?
önemli.
En önemli o zaman diyorsun.
demek canım? Yani arkadaşsız bu işler olmaz.
Yoksa olmaz değil mi abi?
Komşusuz olmaz.
Yani tek başına
Komşusuz olmaz.
Yani
olmuyor.
Dost kazığı diye bir laf var abi. O niye var peki? Yani dosttan kazık yeniyor demek ki abi.
ya mutlaka canım, bunlar olacak şeyler.
Oluyor tabii canım şimdi mesela.
Dosttan kazık yeniyor.
Ha,
E canım onları görmeden iyiliği anlamayız zaten biz.
bir daha söyle abi. Çok önemli bir şey
Tabii
Evet, evet,
söylüyorsun.
yani yani şimdi onu kazık demeyelim de daha basit bir
evet, evet, evet.
Tamam, dosttan kötülük gördüm diyorsun.
şey. Yani mutlaka bir kötülük göreceğiz ki bu yanda iyiliğin iyi olduğunu bir
Kıymetini bilecek. Evet,
Kıymetini bileceksin.
kıymetini bileceğiz.
Kıymeti.
Yani
evet, evet.
Abi.
bunları yapacağız yani. Bunlar görülecek.
Abi.
Ben çok zarar ettim. Ama çok kazandım.
Öğrenilmiyor ama değil mi abi başka türlü? Bak
Hayır canım
Ama yaparsın abi.
şimdi benim
öğrenirler.
Tabii.
tanıdığım, çok sevdiğim biri diyor ki oğlum diyor bedava öğrenme yok diyor.
Yok.
Eğitimin her türlüsü bedellidir diyor.
Tabii.
Mutlaka.
Bir şey öğrenirken diyor ya emek verirsin diyor, ya para harcarsın diyor, ya zaman harcarsın diyor.
Tabii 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 tabii.
Öyle diyor oturduğun yerden diyor karpuz gibi eğitim yok diyor.
Bir, hayır, mümkünatı yok efendim.
Yok abicim yok.
Öğrenmek için diyor
Hayır.
Yani önemli tabii.
emek vermek zorundasın ve deneyim diyorsun değil mi bu?
Bunlar çok önemli, önemli şeyler bir de. Tabii denemi tabii.
Bir arkadaşlık bir deneyim işi. Peki abi şimdi arkadaş arkadaş diyoruz. Beni çok eleştiriyor. Diyor ki onu öyle yapma, bunu böyle etme, şunu böyle etme falan böyle. Tamam diyorum dost acı söyler. Tamam diyorum bu bizim arkadaşımız. Tamam diyorum bu benim iyi. Ama bir yerde de diyorum ki yeter ya. Yeter ya, bende de beğendiğim bir şey yok mu kardeşim? Ne ne yani?
Öyle hepsini kötü mü yapıyorum ben bu işin?
Evet.
Hepsini kötü mü yapıyorum?
Tabii doğru.
E, insan istiyor değil mi? Bir yandan ben mesela ben arkadaşımdan istiyorum ya. Diyorum ne yanlış yaparsam yapayım kabullensin beni istiyorum abi.
Olmaz abi. Hiç olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz diyorsun.
Olmaz. Yani işler
Ya yanlışını ona söylersin. Arkadaş senin yaptığın yanlışı budur dersin.
Hmm.
Ama seni dinler dinlemez bilemeyiz.
Ha bilemeyiz ama diyorsun söylemek iyidir diyorsun.
Ya, söyle, evet, söyle, uyar,
yani
Gerekir diyorsun.
uyarılıyor.
tabii abi tabii yani.
O senin arkadaşın. Sen git diyor ki bu komşu bile söylüyor sana.
Şimdi herkes bir şeyleri söyleyecek ama.
Ha.
Söylüyor.
Herkes bir şey söyleyecek. Ama sen hep iyi yapmaya uğraşacaksın.
Ha.
Şimdi biz burada ben muhtar olunca bakıyorum. Yani bakıyorum acaba insanlar ne diyor?
Tabii canım.
Bakıyorum ya hiçbir şey yok.
Benim aleyhimde ne diyor?
Bir yol bile bana çok şeyi öğretti biliyor musun?
Heh. Öğretir değil mi abi?
Şöyle bir düşünüyorum ya diyorum bir yol anacığım.
Ne öğrendi? Ne öğrendi ya?
Telefon ediyorum diyorum ki güzel kardeşim yarın sabah dozörü yolla da hiç yere tutturmasın.
He. He.
Boş geçsin yeter ki görsün bu insan bu kadar zahmet çekiyor. Bakın ben böyle şeyler çekmedim diyorum.
Yılmaz abi bana da önerir misin bir muhtarlık? Yapayım mı yani? Katkısı olur mu öğrenmeme?
Yap tabii be abicim,
Yok şey,
Ha?
hayatta her şeyi yapmak lazım.
<laughs>
şehirde öyle olmaz ama.
Yani
Şehirde öyle olmaz abi.
Ama burada olur.
olmaz.
Ben ama diyorum bir
Buralarda olur.
Tabii.
köye bir köye kendimi evlat edindireyim de orada muhtarlık edeyim ya.
Tabii tabii tabii.
Ne olursa olur zaten.
Yani bir şekilde böyledir yani.
Köy yerlerde olur bu şeyler.
Olur diyorsun.
Tabii
Peki
Buralar şehirde olmaz.
tabii.
ağzınıza sağlık ya. Nefis bir sohbet oldu.
Evet efendim.
Sağ olun, var olun abicim. Eyvallah.
Amcam, seksen yaşındayım dedin.
Efendim.
Çocukluğunu hatırlıyor musun?
Vallahi hatırlasam da gayet ilk aradık hatırlıyorum ama tabii hiç anlayamadım, geçti işte.
Faydası yok diyorsun ha. Anlayamadın geç. Çok arkadaşın var mıydı be amca?
Eşek vardı bak, on iki kişilik askere gittik, iki kişi kaldık. Hepsi vefat etti.
on kişi hepsi vefat etti.
Vefat etti.
on kişi askere gitti. Aynı zamanda mı gittiniz?
Aynı zamanda yani bir tertip.
Biter. Ne yapardınız birlikte?
O zaman köy kalabalıydı.
Ne yapardınız o arkadaşlarla amca köyde?
O zaman işte kömür yakıyorduk, bayıra gidiyorduk, bağ bahçe.
Eğlenceniz olur muydu birlikte?
Olur da olur düğünlerde.
Ne yapardınız mesela?
Mesela kahvelerde kağıt oynardık.
Heh.
<laughs> Çay içerdik, muhabbet yapardık baba.
Şimdi çok özlüyorum arkadaşlarımı yanımda olmadıkları zaman.
Özlem, hepsi vefat, özlem vefat, vefat ettiler işte.
Sen özlüyor musun?
İki kişi kaldık özlem.
Sohbet edecek kimse kaldı mı peki amca?
Var, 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 var da var.
Var şükür Allah'a diyorsun. O var diyorsun. Ama gene ya ha ha gençlerle de iyiyim diyorsun.
Gençlerle de canım, gençlerle de işiyor. Tabii gençlerle de hepsine.
Ne derler amca sana? Gelip sorarlar mı ya ne yapıyorsun?
Dede derler, işte amca derler, ne yapıyorsun, iyi misin, nasıl geçiyor günler, hep öyle diyorlar.
Heh. Heh. Hep öyle diyorlar diyorsun.
Öyle diyorlar. Halatı sorurlar yani.
Anladım. Anneler babalar çocukların arkadaşlarına çok karışıyorlar amca. Normal mi sence bu?
Bizimkiler karışmadı be. Annem babam rahmetli hiç karışmadı, hiç karışmadı hiç.
Karışmadı mı? Hiç karışmadılar diyorsun.
Onlar çok iyiydi rahmetli. Allah nur içinde yatırsın.
Allah rahmet eylesin. Amin, amin. Peki karışanlar niye karışıyor amca ya?
Ya işte ne şimdi zaman bozuldu oğlum gençler mi?
Ha,
Şimdi kaynana gelin geçiremiyor. Evvelden kaynanadan gelinler korkardı. Şimdi gelinler hiç korkmuyor.
anladım. Hiç diyorsun, o hiç öyle bir durumları yok diyorsun.
Şimdi hiç korkmuyor, hiç korkmuyor, hiç korkmuyor. Hiç yok, korkmuyor.
Yengem sağ mı?
Sadece işi var, bulaşık falan yıkıyor yani, pencere için.
Anladım. Şeyi soracağım sana. O, o da senin arkadaşın mı amca? Ahbabımdır arka.
Hanımım işte ninem yani.
Evet.
<laughs> Hem hanımım hem ninem.
Hem ninem diyorsun, arkadaşımdır diyorsun.
<laughs> Arkadaşım hem.
E, iyi o zaman. Sağ olasın amcacığım. Çok teşekkürler.
Siz de sağ olun.
Ağzına sağlık.
Allah razı olsun.
Abi adın nedir?
Niyazi Altan.
Niyazi Altan.
Evet.
Nazire Altan.
Nazire Altan.
Evet.
Ya Niyazi, sen çocukluğunu hatırlıyor musun?
Tabii hatırlamam mı ya?
Hatırlarsın.
Aha.
Kaç yaşındasın?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Evet.
Niyazi çok arkadaşın var mıydı?
Vallahi küçükken tabii vardı. Tabii canım, yani arkadaşlarımız hep var.
Vardı diyorsun.
Köy yerinde olduğumuz için tabii.
Vardı. Köy yerinde olduğumuz için çok arkadaş vardı.
Tabii.
Nazire, senin çok arkadaşın var mıydı?
Var, hala da var yani, küçükken var, şimdi de var.
Hala da var diyorsun. Şimdi de var diyorsun.
Evet.
Önemli midir arkadaş?
Çok önemli.
Niye ya? Ne olur yani bak işte ailem var, o var, bu var, çoluğum var, çocuğum var. O idare edemez miyiz yani?
A ailenin yeri çok farklı, eşinin yeri çok farklı, çocuğunun yeri çok farklı, arkadaşın yeri çok farklı.
Ne olur ya?
Hepsinin yeri ayrı ayrı yani.
Hepsinin yeri ayrı ayrı diyorsunuz.
Evet.
Sen abi?
Ben de aynı şekilde eşime katılıyorum. Tabii arkadaşlık bağları Güçlü olması lazım çocukluktan beri. Yani her konuda birbirine yardımcı olman gerekir yani.
Ha, yardımcı olur bana diyorsun arkadaş.
Tabii arkadaş.
Peki diyelim ki ya bir sürü arkadaş var. Şimdi ben tabii hepimizin bir sürü arkadaşı oldu, bu oldu falan filan ama bunların bazıları kaldı bizimle.
Tabii canım.
Bazıları ise git yani hala aynı bölgede olsak da artık eskisi gibi görüşmüyoruz, zaman paylaşmıyoruz, vakit ayır. Niye öyle oluyor ya?
Abi şimdi niye öyle oluyor?
Heh.
Teknoloji çok ilerledi abicim.
Tamam abi.
Sosyal medya denilen olay arkadaşlık bağlarını koparıyor abi.
Size de mi geldi?
Evet abi. Köyde olmamıza rağmen evet abi.
Yapma ya. <laughs> Size de mi?
Şimdi, şimdi abi eskiden arkadaşınla toplaşırdın bir yerde, oynardın, eğlenirdin.
Yani heh. Ha.
İşte ne bileyim saklambaç oynardın, oyun oynardın, muhabbet ederdin ama artık öyle değil şimdi abi herkes ev.
E şimdi saklambaç oynayacağım mı bulursam birini <laughs> Niyazi ben?
Yok abi. <laughs> Şimdi küçüklükler de aynı abi.
Ha.
Küçük çocuklar da aynı yani.
Küçük çocuklar da aynı.
Tabii.
Şimdi siz çocuk sahibi de oldunuz. Yarın öbür gün başınıza da gelecek o hikayeler.
Tabii. Evet.
Benim çocukluğumda, işte gençliğimde falan şöyle ayrımlar vardı. Bak bu kötü çocuk. Bununla arkadaşlık etme.
Evet.
Bu iyi çocuk, iyi arkadaş.
<laughs>
Kötü arkadaşları var, bunun aklını çeldiler diyor.
Evet abi.
Hocam niye öyle oluyor ya? Bugün de var mı o?
Var.
Yani oluyor diyorsun.
Abi arkadaş ortamı şimdi i- çocuklar aileden çok arkadaşlarıyla bir oluyor.
Ha. Ha.
Şimdi arkadaş ortamı çok önemli.
Çok önemli diyorsun.
Tabii canım yani çocuğu iyi yola kötü yola sevk eden bana göre arkadaş ortamıdır.
Çok önemli diyorsun. Peki abi bu çocuğun aklı yok mu ya?
Abi
Yani girdim kötü ortama, baktım bunlar kötü.
abi işte bak çocuk diyoruz.
Heh.
Kandırıyorlar abi. Aklı çünkü her şeye müsait gider abi.
Gider diyorsun. E yaşıtı abi, yaşıtı nasıl kandırıyor bunu ya?
Am abi
Ya yaşıt da olsa hani bizim kendi çocuğumuz da var. Kendi ço- benim çocuğum da onu kandırır yani.
Heh.
Bu arkadaş ortamında olan şeyler hepsi oluyor.
Olur diyorsun, arkadaş ortamı öyle olur.
Yani birbirlerine uyuyorlar.
Peki bir, bir şey soracağım sana. Şimdi bir de o laf dönüyor ortalıkta, ben onu da merak ediyorum, anne babasınız diye.
evet.
Anne babalar da çocuklarıyla arkadaş olsun diyorlar. Yatıyor mu buna kafan?
Ben
Benim yatıyor.
Heh.
benim yatmıyor abi.
Heh. Altan ailesinde kavga çıkartıyoruz.
Yatmıyor abi. Ee,
<laughs> Niye yatıyor abi kafam?
<laughs> şimdi
Bak hanım diyor ki benim kafam yat şey diyor, benimkisi yatar diyor. Seninkisi niye yatmıyor abi?
abi arkadaşlık olur da yani her şeyin bir sınırı var.
Ha.
Çocukla anne baba arasında her şeyde bir sınır olması lazım.
Ha.
Çocuğu çok şımartırsan abi ileride zahmetini çekersin.
Ha. Zahmetini çekersin.
Tabii.
Nazire bak kocan de...
Ağaç yaş eğilir abi.
yaş iken Nazire kocan dedi ki çocuğu dedi şımartırsan dedi ileride dedi bunun zorluğunu çekersin dedi.
Evet. Tabii.
Bana dedi ama hani ben <laughs>
Ama şey şimdi hani
Sana söylüyorum kızım, sen anla gelinim.
E Nazire.
Yani
arkadaş olunca da hani her derdini sana paylaşabilir.
Ha. Abi bak kız doğru söylüyor.
tamam abi dert
Yani
Vallahi ben
paylaşsın diye.
başkasına anlatamadığını sana anlatabilir.
buna katılırım ha, söyleyeyim. Bu söyledi. <laughs>
Mesela çocuğun salıncakta sallanıyorken sen dikilip ona bakacağına sen de otur sallan, beraber eğlenin yani.
Şimdi bir dakika, o zaman başka bir şey söylüyorsunuz. Ya bizim arkadaşlıktan anladığımız çok önemli bir şey var demek ki. Biz arkadaşlıktan Yakın olmayı ve paylaşabilmeyi anlıyoruz.
Tabii canım, arkadaşlık öyledir zaten, paylaşmaktır abi.
Ha ama aynen. O, o, ama çocukla paylaşmaya da engel değil. Ama sen bir yandan da diyorsun ki abi ana baba da ana babalığını bilecek. Çocuk da onların ana babalığını bilecek.
Aynen. Tabii canım, sevecek sayacak anne babasını.
Sevecek sayacak diyorsun. Bak işte çok güzel söylüyorsun. Bir sürü bilim adamı da buna benzer bir şey söylüyor. Biliyor musun Nazire? Tam ikinizin söylediğinin ortasını söylüyorlar. Diyorlar ki ana baba çocukla yakın olacak.
Evet.
Çocuk gönlünden geçeni anlatabilir. Şimdi arkadaşın meselesi ne biliyor musun? Diyelim ki yanlış bir şey yaptın, tamam mı? Kötü bir şey yaptın. Sen benim arkadaşımsan ben gelip anlatırım. Derim ki ya Niyazi böyle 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 böyle. Niyazi de bana şöyle demez. Nasıl yaptın ya onu? Olur mu öyle şey bilmem ne falan filan demez.
Evet.
Arkadaş öyle bir hoşluğu var. Şimdi ana baba belki onu yaparsa ama bir yandan da çocuğun ana babaya ihtiyacı var. İkisini oturtturursa her şey oturur gibi görünüyor.
Denge çok önemli.
De abi seni bizim programın sunucusu olarak düşünmeye başladım yavaş yavaş ya.
Ben müsaitim abi.
<laughs> Ağzınıza sağlık ya.
<laughs>
Ben çok hoşlandım sizinle sohbet etmekten.
Sizin de abi, teşekkür ederim.
Abi eyvallah.
<laughs>
Nazire çok teşekkürler. Efendim bugün Bandırma'nın Erikli köyündeydik. Sağ olsun var olsun birçok insan bize zaman ayırdılar. Sadece zaman ayırmadılar. Bizi ağırlamak için ne yapacaklarını şaşırdılar. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Konumuz arkadaşlıktı. Arkadaşlık konusuyla ilgili ben gönlümden geçeni söylemek istiyorum. Bir, bizim arkadaşa ihtiyacımız var. Niye ihtiyacımız var? Bu hayatta olduğumuzu ve var olduğumuzu duyabilmek için kabule ihtiyacımız var. Ana babadan, eşten, etrafımızdaki diğer insanlardan farklı olarak arkadaş bizi kabul etmeye çok daha müsait, çok daha istekli. Konuştuğum insanların hemen hemen hepsi bu doğrultuda bir şeyler söylediler. Arkadaşsız hayatın keyifsiz olacağını, bir şeylerin eksik kalacağını ama olduğu zaman başka türlü bir keyif olduğundan bahsettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bize bu zamanı ayırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.